Evet, benim genius Hari Seldon'larım. Bakın bu soruyu çok çok iyi dinleyin. Sınavda bu sorunun neredeyse aynısı gelecek, biliyor musunuz? Ne diyor? Gelin beraberce okuyalım. Determine the state of stress at point A. A noktasındaki gerilme durumunu bize bir bul arkadaş diyor. Gerilme durumundan neyi kastediyorduk? Aslında buradaki kuvvetlerin A noktasında nasıl stresler yaratacağını bul diyor bize. Neredeymiş bu kesitte? Yukarıdan iki yüz milimetre aşağıda. Show the results in a differential element. Yani böyle bir kare etrafında göster bunu diyor. Ne yapıyorduk böyle sorularda? Bir. Öncelikle bize verilen noktanın hangi kesitte olduğunu anlayıp buradan kesiyorduk. Keselim. Buradan kestiğimizde şöyle nefis bir çember göreceğiz. Şöyle objenin alt tarafı kalacak. Burası şöyle bizim işimize yaramayan kısmı. Bakın hangi yönlere eksenler yerleştirmiş bir bakalım. Öncelikle yukarıya doğru olan yöne Z demiş. Objenin böyle içinden çıkan yöne Z dedik. Burası Z ekseni. Aynen bu şekilde X ve bu şekilde Y de verilmiş. Bunları da yerleştirdim. Böyle geldiğimde X yönü, böyle gittiğimde de Y yönü oluyormuş. Harika. Bakın A noktası tam burada. Yani X ekseniyle kesiştiğimiz nokta. Burayı istiyor aslında bizden. Hemen A noktasının yerine de işaretleyelim. Tam A'nın olduğu yerden kestim. Bu kesitin tam ortasına centroid diyorduk değil mi? Yani tam buradan centroid'e de C noktası koyduğumuzu düşünelim. Şimdi ne yapacaktık? Birinci aşama buradan kestim. İkincisi bana verilen kuvvetleri olduğu gibi C noktasına taşıyorum. Bakın arkaya doğru bir kuvvet var. Yani Z'ye ters bir, X'e ters bir kuvvet var. Demek ki bu kuvvet şöyle olacak burada. Bu tarafa doğru bir bin beş yüz Newton yerleştiriyorum arkadaş. Şöyle arkaya doğru bir bin beş yüz Newton koydum. Bakın bu kuvvet hangi yönde? Bu kuvvet X yönünde aslında. Yani ters aslında X yönüne ama X ekseni üzerinde. Peki bu kuvvet bu profili ne yapıyor? Tam böyle üzerinden paralel bir şekilde buradaki alana keserek gidiyor. Ha, bu durumda bu aslında bir shear force oldu. Yani şu bin beş yüz Newton buraya geldiğinde profilin üzerinden böyle yalayarak geçen gibi düşünün. Üstüne böyle değerek geçen bir kesme kuvveti oldu. Harika. Bir de burada bin Newton var. Bakın bu da hangi yönde? Bu da Y yönünde, görüyor musunuz? Demek ki böyle yerleştireceğim bunu da. Y yönünü burada birazcık şöyle yapmış. Ben azıcık döndürdüm. Aynı şey, hiçbir farkı yok. O hatta döndürmeyelim. Gelin şöyle yapalım. Tam aynısını çizelim. Yani Y yönü buradan bu tarafa doğru aynı şekilde çizmiş oldum. O halde bu kuvveti de aynen böyle yerleştiriyorum Y'nin üzerinde. Hemen koydum. Bunu da kırmızı çizeyim. Şöyle bir kuvvet mi oldu bu da? Harika. Bu kuvvet de bizim profilimizin üzerindeki bu alanda aslında paralel gidiyor değil mi? Yani bu da bir shear force.
Bu durumda bu da aslında Y yönündeki bir shear force oldu. bin Newton. Peki yetiyor muydu bunu yapmam? Yetmiyordu. Sadece kuvvetleri taşırsam soruyu yarım çözmüş olurum ve sıfır alırım. Ne yapacağım? Bir de bu kuvvetlerin buradaki C noktasına göre, yani kesitin tam ortasına göre momentlerini de ekleyeceğim. Çünkü bu kuvvetler buradalar. Aslında profilin ortasında değiller. Bir de moment yaratıyorlar. Peki bu momenti nasıl bulacağım? Bunu tecrübeyle, zamanla göreceksiniz aslında ama bunun kolay bir yolu var demiştik değil mi? Tam profilin ortasından, yani C noktasından başlayan böyle kuvvetlere doğru giden bir konum vektörü çıkarıyorum. Bu durumda bir R vektörü oluşturuyorum. Bu R vektörü öyle bir vektör ki tam benim profilimin C'sinden, yani sentroidinden başlayacak, kuvvetlerin olduğu yere işaret edecek. Böyle de olabilir aslında. Ama ben bu şekilde olmaktansa şöyle yapıyorum. Çünkü böyle gittiğimde hangi yönde ne kadar gittiğimi rahatlıkla görüyorum. Bu durumda benim R vektörüm ne oldu? Öncelikle yukarıya doğru iki yüz milimetre gitmeme sebep oldu. Yani Z yönünde, yani K birim vektöründe iki yüz milimetre, yani sıfır nokta iki metre K yönünde ilerledim. Bir de böyle gittim değil mi? Yani Y yönü bakın burası ve dört yüz milimetre ilerliyorum. O halde artı sıfır nokta dört J kadar daha gittim, metre oldu. Peki bunu neden yapıyordum? Bu kuvvetlerin tam orta noktasına göre olan momentini bulurken ta en başta öğrendiğim R cross F yapabilmek için yapıyordum. O halde R vektörünü yazdım. Geriye sadece F vektörünü yazmak kaldı. F aslında bunların vektör hali. E bu da kolay. O vektörleri de şöyle gösterelim. Bakın bunlardan bir tanesi Y yönünde bin Newton'luk bir kuvvet. Yani bin J. bin J'lik bir kuvvetim var. Bir de arkaya doğru giden, yani x eksenine ters giden bir bin beş yüz Newton var. Yani ne oluyor? Eksi bin beş yüz I oluyor değil mi? Bu da Newton cinsinden F kuvvetimin vektör hali. Ne yapacağım şimdi? Bunların cross product'ını alacağım. Gelin bunu arkaya bir alalım şimdilik. Bu şekil burada bir dursun. Çok fazla yerim kalmadı burada. Bunları silmek istemiyorum. Burada öncelikle bir R cross F yapalım. Yani C noktasına göre olan momenti ben R cross F ile hesaplıyorum. Yazdım. R vektörüm sıfır nokta dört J artı sıfır nokta iki K'ydı. Cross product F vektörüm de eksi bin beş yüz I artı bin J. Peki buradaki cross product'ı yaparken hemen determinant açmama gerek yok. Çünkü bunlar küçük vektörler olduğu için böyle böyle çarparak yapabilirim bunları kolayca. Hemen ne yapıyorum? Şuraya küçük bir böyle daire çiziyorum. Bunun üzerine I J K yazıyorduk.
Biz biliyoruz ki bu taraftan çarparak gelirsek artı, bu taraftan çarparak gelirsek de eksi oluyordu cross product'ın sonucu. Hemen başlayalım. sıfır nokta dört J ile eksi bin beş yüz i'yi çarpıyoruz. Ne yapacağım önce? sıfır nokta dört ile eksi bin beş yüzü çarptım. Yani dört ile yüz elliyi çarptım. Eksi altı yüz oldu. O halde öncelikle eksi altı yüzü yazdım. Ardından J ile i'yi crossluyorum. Bakın J ile i'yi crosslarsak böyle olur. Yani eksi yönde ilerliyoruz. Her zaman ikinciyi çarptığımızda bu ikisini çarptığımızda üçüncüyü verecek. Demek ki J cross i'miz bizim eksi k'yı verdi. O halde bunu eksi k ile çarpıyorum. E buradaki eksi artı oldu artık değil mi? Demek ki burası ne oldu? Artı altı yüz k'yı verdi bana. Ardından bununla bunu çarpacağım ama ben biliyorum ki J ile J'yi çarparsam sıfır oluyor. O yüzden çarptığımda sıfır yazmama gerek yok. Ne yapıyorum? Bununla bunu çarpıyorum. Öncelikle sıfır iki ile bin beş yüzü çarpalım. Eksi bin beş yüzü çarpalım. Yani iki ile eksi yüz elliyi çarptım. Eksi üç yüz oldu. Ardından ne ile neyi çarpacağım? K ile i'yi çarpıyorum. Bakın K ile i'yi çarparsak artı yönde geliyoruz. J'yi verecek bize. Demek ki burası artı J ile çarpılacak. Önündeki eksi kalacak. Buradaki işaret yüzünden eksi üç yüz J oldu. Ardından bununla bunu çarpacağım. Ne yaptım önce? sıfır iki ile bini çarptım. iki yüz oldu. iki yüz. Ardından K ile J'yi çarpıyorum. K ile J'yi çarparsam bakın böyle eksi yönde geliyorum. Eksi i'yi verecek bana. Demek ki burası da eksi i'yi verdi. Şimdi bu yazdığımı birazcık düzgün yazayım. Eksi iki yüz i, a, eksi üç yüz J artı altı yüz K'lık bir moment var burada. Bakın bu momenti buldum. Artık şunları da siliyorum. Bunu düzgünce burada şu şekilde düşünmek istiyorum. Dedik ki bu moment aslında bizim profilimizin üstüne etki eden moment. Ama bunu bir tartışalım. Bakın burada momentin i bileşeni var, görüyor musunuz? İ bileşeni eksi iki yüz kadarmış. O halde ben buna ne diyebilirim? Burada gördüğüm eksi iki yüz aslında momentin x bileşeni arkadaş. Hemen yazıyorum. Mx eşittir eksi iki yüz diyorum. Birimi de ne oldu bunun? Newton metre oldu. Peki J'nin önünde ne kadar görüyorum? Eksi üç yüz. Bunu da yazıyorum hemen. Bunu da gelin mavi gösterelim. M Y diyelim buna da. Bu da eksi üç yüz Newton metre oldu. Bakın burada da K'nın önünde artı altı yüz var. Bunu da yeşil gösterelim. Bu da bizim M Z'miz oldu. Yani momentin Z bileşeni altı yüz Newton metre oldu. Şimdi artık benim ihtiyacım olan momentin bileşenlerini bulmuş oldum. Biraz küçültüyorum bunu. Geliyorum bu sayfaya yapıştırıyorum. Şimdi artık benim momentlerim bunlarmış. Gelin bunlara bir gösterelim. Şimdi şunları da silelim buradan.
Bunları da sildik. Diyoruz ki bu momentler aslında bu profilin üzerine etki ediyor. Bakın birincisi, gelin neyle başlayalım? M Z ile başlayalım. Bir momenti gösterirken altında hangi harf varsa o aslında momentin baş parmağı gibi düşüneceğim. Yani ben momenti sağ el kuralımla gösterirken baş parmağım demek ki yukarıya yönlenmeli böyle. E bu durumda dört parmağınız ne olur? Böyle buradaki objenin etrafına sarılır. Baş parmağınız böyle yukarıyı gösterdiğinizde. Demek ki bizim M Z dediğimiz şey aslında bunun etrafına sarılan bir momentmiş. Pozitif olduğuna göre baş parmağım yukarı, dört parmağım böyle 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 oldu. Bu durumda ben bunu M Z dememe rağmen bu aslında bunun etrafında dolanan torsion'mış. Hemen bunu torsion olarak gösteriyorum. Bu objenin etrafında böyle bir torsion var, T. Ne kadar büyüklüğü? altı yüz Newton metre arkadaş. Güzel, bunu hallettim. Şimdi geldim M X'e. Bakın M X'in yönü eksi. Bu durumda baş parmağımız artı X yönünü değil, eksi X yönünü gösterecek. O halde baş parmağınızı bu tarafa doğru tutarsanız dört parmağınız böyle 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 olur. Yani parmaklarınız buradan buraya kavislenir. Ne anlama geliyor? Buradan çeken, buraya basan bir moment yapacaksınız. Buradan bu tarafa doğru. Çünkü baş parmağınız bu tarafa doğru gö- göstermeli. O halde hemen gösterelim. Bu momentimiz buradan çeken ve buraya basan bir momentmiş. Artık işaretini gösterdim. Yani bu tarafa doğru olduğunda eksi olduğunu biliyorum. Artık büyüklüğünü yazacağım bunun üzerine sadece. Gelin bunun büyüklüğünü böyle M X diye gösterelim. iki yüz Newton metre. O halde hatta M X demeyelim çünkü işaretini de gösterdim. Burada bu mor dediğimiz şey aslında iki yüz Newton metreymiş. Yer olmadığı için böyle biraz uzağa gösterdim. O halde bunu da hallettik. Gelelim M Y'ye. M Y'nin de işareti eksi. Bu durumda baş parmağınız bu tarafa doğru yönlenmeli. Yani eksi Y yönünde yönlenmeli. Dört parmağınız ne olur? Böyle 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 olur. Eliniz bu şekilde oldu. Yani buraya parmaklarınızın ucu geldi, compression. Buraya parmaklarınızın arkası geldi, tension. O halde mavi momentimizde bakın buradan çeken ve bu tarafa basan bir moment oldu. Büyüklüğü üç yüz Newton metre oldu. Buradaki büyüklük de iki yüz Newton metreydi. İşte artık her şeyi ben bana verilen noktadaki kesite taşıdım arkadaş. Şimdi artık analizi buradan devam ettireceğim. Bunu kopyalıyorum buradan. Alıyorum. Arka sayfaya geçeceğim. Şunlara artık ihtiyacım kalmadı. Hepsini sildim. Benim artık burada statikle ilgili her şeyi yaptığım için mukavemetle ilgili şeyler yapmam lazım. Bakın öncelikle A noktasına bakalım. A noktasında hangi gerilmeler var? Öncelikle normal stress'i düşünelim. Normal Stress at point A diyelim. Biz biliyoruz ki herhangi bir noktada normal stress olabilmesi için o profili çeken ya da basan bir kuvvet olması lazım ya da eğilme momentleri olması lazım. Bakın burada çeken ya da basan bir kuvvet yok. Z yönünde axial bir force yok. Bu durumda P bölü A yapmama gerek kalmayacak. O halde moment yaratan, yani momentleri düşüneceğim. Bunu ve bunu düşüneceğim. Bakın öncelikle şuradaki momenti düşünelim. Bunun adı M X'ti değil mi? Şuydu aslında. Bu moment bu taraftan çekiyor, buraya basıyor. E, A noktası bu momentin tam ortasında. Yani bizim M X momentimiz için A noktası aslında tarafsız eksen üzerinde. Bu durumda normalde yazmam gereken formül şuydu. Sigma A eşittir diyecektim. Artı ya da eksi M Z çarpı D Z bölü I Z yazacaktım. Pardon. M X çarpı, bunlar X momentiydi. M X çarpı D X bölü I X yapacaktım. Ama A noktasının X eksenine uzaklığı olmadığı için çat bunun etkisi olmayacak. O halde M X dediğimiz bu mor momentin burada bir etkisi yok. Çünkü D X'imiz sıfır. Bunu yazmama gerek yokmuş. Geriye ne kaldı? Bu mavi olan yani M Y kaldı. Peki işareti ne olacak düşünelim. Bu moment bu taraftan çekiyor, bu tarafa basıyor dedik. E, A noktası mavi momentin çekme bölgesinde, arkasına yakın. Bu durumda işaretimiz artı olacak. Artı, devam ettik artı. Momentimizin büyüklüğü üç yüz Newton metre, yani üç yüz bin Newton milimetre çarpı formülümüz M Y çarpı D Y bölü I Y. M Y'yi yazdım üç yüz Newton metre, milimetreye çevirdim. D Y, A noktasının Y eksenine uzaklığı. E bizim objemizin yarıçapı yirmi milimetre verilmiş. O halde A noktasının Y eksenine uzaklığı yarıçap kadar, yani yirmi milimetre. O zaman buraya yirmi yazıyorum. Bölü profilin inertiası. E bu bir çember, daire. Dairenin inertiası pi bölü dört, yarıçapın dördüncü kuvveti arkadaş. İşte artık bunu hesaplamam gerekiyor. Bunu bulduğunuzda ne çıkmış? Bizim A noktamızdaki gerilmemiz, şöyle bakıyorum hemen, kırk dört, kırk yedi nokta, kırk yedi nokta yetmiş beş megapascal gelmiş. Çünkü her şeyi Newton milimetre yazdığım için buradaki birimimiz de megapascal geldi. Harika. O halde sadece bu mavi moment çekme yarattı burada yukarıya doğru. Peki bu sigmanın altına hangi harfi koyacağız? Bakın objenin içerisinden çıkan eksen hangisiyse onu koyuyorduk. Yani sigma z aslında bu. Güzel. Bunu yerleştirdim. Peki acaba shear stress neden oluşacak? Hemen yazalım. Shear stress at point A. Shear stress yaratan iki sebep var. Bir tanesi torsion, bir tanesi shear force. Bakalım bunlardan hangileri var? Birincisi torsion var.
O halde A noktasında A noktasındaki T yüzünden, torsion yüzünden, sigma değil tabi, tau yazacağım değil mi? A noktamızdaki shear stress torsion yüzünden ne kadar acaba? Neydi formül? T R bölü J'ydi değil mi? Hemen bakıyorum. Ne kadarlık bir tork var benim objemin üzerinde? Bu yeşille bulduğum altı yüz Newton metre. Yazdım. altı yüz bir, iki, üç Newton milimetre çarpı noktanın merkezden uzaklığı yine yarıçap kadar. Yani yine yirmi milimetre bölü bu sefer J'si. J'miz pi bölü iki, yirminin dördüncü kuvveti. Bu durumda sadece torsion'dan kaynaklı olan shear stress'i bulduk. Ne kadar gelmiş bu? Hemen hesaplayalım. Bunun sonucu yine kırk yedi nokta yetmiş beş megapascal gelmiş. Bakın tesadüfen aynısı geldi, gördünüz mü? Peki torsion'dan kaynaklı shear stress'i bulduk. Acaba force'tan kaynaklı shear stress yani V Q bölü I T var mı acaba? Bir bakalım. Bu profili tam karşımıza alalım gelin. Yani buna böyle yukarıdan bakalım. Yani tam Z ekseni bizim gözümüze giriyormuş gibi yukarıdan bakalım buna. Ne yapacağız? Böyle baktığımızda şöyle bir daire göreceğiz değil mi? Bizim bu dairemizde bu tarafa doğru giden yön böyle görünür. Yani bizim Y yönümüz bu tarafa doğru görünür. Aşağıya doğru olan yön de X yönü olur değil mi? Çünkü yukarıdan baktığımda X böyle gidiyor. A noktası da tam burada görünecek. Şimdi üzerinde iki tane kuvvet var. Bir tanesi böyle, görüyor musunuz? Yani böyle yukarıya doğru gidiyor. Bu yukarıya doğru giden X yönündeki kuvvet acaba tam A noktasında bir shear stress yaratır mı? Hemen düşünüyorum. Diyorum ki bunu böyle yukarıya doğru göstereyim. Şöyle bir kuvvet bu V X. Ne yapıyorduk? Kuvvete dik olacak şekilde tam sentroidden bir tarafsız eksen çiziyorduk. Demek ki bu kuvvet için tarafsız eksen tam böyle y ekseni üzerinde böyle bir eksen. Bu durumda buradaki A noktasından ben tarafsız eksene paralel bir çizgi çizersem böyle bir çizgi olur. Bu çizginin de alt tarafında hiçbir alan olmadığı için V X kuvvetinde Q'muz sıfır olur. Demek ki V X'in A'da hiçbir etkisi yok. Zaten öyle değil miydi? Bir kuvvet böyle geçiyorsa eğer yukarıya ya da aşağıya doğru en üstte ya da en altta herhangi bir shear stress yaratmıyordu. Bu durumda burada herhangi bir shear stress oluşmadı. Gelin bunları silelim. O halde V X'ten kaynaklı bir shear stress meydana gelmedi. Bu arada şunları bir temizleyeyim şuradan. Şimdi gelelim V Y'nin etkisine. Hemen yine yukarıdan bakarak tekrar çiziyorum objemi. Böyle görünüyor dedik. Tam burada bu tarafa doğru giden, şöyle giden Y yönümüz var. Böyle gelen de X yönümüz var dedik. A noktası tam burada. Şimdi bizim kuvvetimiz V Y böyle geçiyor. Yani böyle gidiyor. O halde hemen V Y'yi koydum. Bakın burada ufacık bir hinlik var. Nedir hinlik biliyor musunuz? Kuvvet bu tarafa doğru gittiğinde V Y, bu durumda tam sentroidden kuvvete dik çizsem tarafsız eksen böyle oluyor.
Yani bu sefer tarafsız eksenimiz aşağıya doğru oluyor. Bu bizim neutral axis'imiz. Hemen bunu neutral axis olarak isimlendiriyorum. Diyorum ki bu şekilde olan neutral axis'te A noktasından bir paralel çizgi çizdiğimde böyle çizmem gerekiyor. Yani ben her şeyi sanki döndürerek bakıyormuşum gibi analiz ediyorum. Yani normalde biz bunu nasıl analiz ederdik? Şöyle döndürürüz, tam karşımıza alırız bunu. İşte böyle yaparız. Deriz ki tarafsız eksen burada arkadaş. Ben buradan geçen A noktasından geçen tarafsız eksene bir paralel çizgi çiziyorum. Çizdim. Yani benim paralel çizgim böyle oldu. Hadi gelin bunu tekrar eski haline alalım. Yani döndürmeyelim. Mantığı anladınız zaten. Hemen tekrar eski haline getiriyorum. Tarafsız eksene paralel A noktasından geçen bir çizgi çiziyorum. Tam çap boyunda bir çizgi oldu bu. Bu çizginin şimdi soluna ya da sağına bakacağım. Alt üst yok artık çünkü tarafsız eksen aşağıya doğru gidiyor. Bu durumda iki tarafta da alan var, görüyor musunuz? Burası da burası da aynı. O halde herhangi bir taraftakini tarıyorum. Ne taraf bizim kolayımıza gidiyor? Mesela sol taraf. Geldim sol taraftaki alanı taradım. Bu alan ne kadar? Bu alan dairenin yarısı kadar. Buranın alanı pi çarpı r kare bölü iki, yani pi çarpı yirminin karesi bölü iki. Peki bu alanın merkezi nerede? Bu alanın merkezi arkadaşlar çok ilginç bir yerde. Tam şöyle bir noktada ve bu noktanın da buraya uzaklığı ne kadar biliyor musunuz? dört R bölü üç pi kadar. Geometriden geliyor bu. O halde bu alanın merkezinin de buraya olan mesafesini buldum. Artık bu alanla bunu çarparsam buranın Q'sunu bulacağım. Demek ki buranın Q'su pi çarpı yirminin karesi bölü iki alan çarpı dört çarpı yirmi bölü üç pi kadarmış. İşte bizim Q'muz bu kadar, gördünüz mü? Bir sürü şey sadeleşiyor. Harika. Artık V Q bölü I T'deki Q'yu hesapladım. Artık shear stress'i bulabilirim. Gelin bunları silelim. Şöyle yaptık. Şimdi artık A noktasında V Y'den kaynaklı ne kadarlık shear stress'im var? Formülüm V Q bölü I T kadar. Yazıyorum hemen. Kuvvet ne kadar? Kuvvet bin Newton. bin Newton çarpı Q'muz. Q'muz da burası işte. Hemen bunları da sadeleştirelim. Bu pi ile bu pi sadeleşti bakın. Bu iki ile bu dört, iki oldu. Yani ne kaldı yukarıda? yirminin karesi. Bir tane daha burada yirmi var. yirminin küpü çarpı iki oldu. yirminin küpü çarpı iki bölü üç oldu değil mi? Artık hesaplayın bunu, hesaplamayacağım. Bu şekilde bir Q oluştu. Bölü profilin I'sına ihtiyacımız var. E bizim profilimiz daire profil.
I'yı hesaplamıştık biraz önce. Neydi? Pi bölü dört çarpı yarıçapın dördüncü kuvvetiydi. Çarpı T. T neydi? A noktasından geçen ve tarafsız eksene paralel olan çizginin boyuydu. Yani çap kadar çizgi çizdim. Yani kırk milimetre çizdim. O halde burada da buradaki V Y yüzünden ne kadarlık gerilme olduğunu buluyorum. Bunu da hesaplarsanız kaç çıkmış? bir nokta sıfır altmış bir megapascal çıkmış. Bakın torsion'a nazaran oldukça küçük bir gerilme çıktı. Şimdi diyoruz ki bunları toplayacak mıyız, çıkaracak mıyız? Hadi bir düşünelim. Torsion, bakın bunları siliyorum artık. Diyorum ki burada torsion'dan kaynaklı gerilmem kırk yedi yetmiş beş. Buradaki V Y'den kaynaklı gerilmem de, bunu da burada saklayayım şöyle. Bu da bir nokta sıfır altmış bir. Bunu da buraya aldım. Şunların hepsini siliyorum artık. Bakın tekrar çiziyorum objeyi. Böyle bizim bir objemiz var. A noktası yukarıdan baktığımızda tam aşağıdaydı. Bunun üzerinde böyle bir torsion var. Yani şöyle bir torsion var. Bu tarafa doğru olan torsion A noktasını bu tarafa doğru kaydırmaya çalışır. Tepe noktayı da bu tarafa doğru kaydırmaya çalışır. Demek ki şurada bulduğum kırk yedi yetmiş beş A noktasında bu tarafa bakıyor. Hemen koydum. A noktasında bu tarafa doğru Tau A T'den kaynaklı olan kırk yedi nokta yetmiş beşi gördüm megapascal. Peki bu ne tarafa doğru acaba? Bakıyorum kuvvet böyle. Yani böyle. Bu durumda bu profilin üzerinde böyle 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 her yerde bu tarafa doğru bir gerilme var. O halde A noktasında da bu tarafa doğru olacak. Yani bunun üzerindeki shear stress bu tarafa doğru olacak. Tau A V Y'den kaynaklı. Yani ikisi de aynı yöne bakıyor, gördünüz mü? Demek ki toplayacağım. Bu durumda A noktasının eninde sonunda net shear stress'ini bulurken bu ikisini toplamam gerekiyor. kırk yedi yetmiş beş artı artı bir nokta sıfır altmış bir yapıyoruz. Kaç çıkmış bu da? kırk sekiz nokta sekiz yüz on bir megapascal. İşte artık A noktasındaki her şeyi bulduk. A noktasındaki her şeyi bulduğumuza göre artık stres durumunu da çizebiliriz, değil mi? Bakın stres durumunu da nasıl çizeceğiz? Gelin şunu buradan sileyim. Şöyle buraya alalım. Bunları da silelim. Bunu da silelim. Bunu da çünkü hocanız isteyecek. Artık A noktasındaki gerilmeyi bulmuştum. Bir de o noktanın sigma z'sini bulmuştum, değil mi? Kaç çıkmıştı o da? kırk yedi nokta yetmiş beş megapascal gelmişti. A noktasında artık tam, bakın burada objemizin tam üzerinde olan bir noktaydı bu. Gelin bu noktaya yukarıdan ya da böyle karşıdan bakalım. Buradan bakalım. Tam karşıdan baktığımızda bu noktada şöyle minicik bir kare var gibi görün. O kare öyle bir kare ki A noktasındaki bütün gerilmeleri göstersin bize. Burada A noktası var. Yani sanki küçücük bir sensör var, buraya yapıştırmışsınız.
Yukarıya ve aşağıya doğru olan yön bizim Z yönümüz. O halde buradaki sigma Z'yi göstereceğiz. Ne oldu? Bu tarafa doğru ve bu tarafa doğru A noktasında sigma Z'leri gösteriyorum. Ne kadar? kırk yedi nokta yetmiş beş megapascal. Peki böyle ya da böyle bir gerilme var mı buralarda? Hayır, yok. Çünkü bu tarafa ve bu tarafa doğru bir gerilme yaratmak için sigma Y olması lazım. Bu objenin içerisinde basınç olması lazım. Öyle bir şey olmadığına göre bunu koymadık. Bir de bir shear stress bulduk değil mi? Bu shear stress buradaki noktayı böyle böyle kaydırmaya çalışıyor. Nasıl kayıyordu? Bakın A noktasında bu tarafa doğruydu değil mi? Yani sanki A noktamız bizim bu çemberin tam tepesinde gibi düşünecek olursak üst tarafı bu tarafa doğru kayıyormuş gibi. Yani bu torsion ve shear stress nasıldı? Böyleydi. Demek ki üst yüzeyde şöyle bir shear stress göreceğim. Üst yüzeyde bu tarafa doğru olan shear stress denge olması için alt tarafta bu tarafa doğru olmalı. E böyle olduğu zaman dengeyi sağlayabilmek için de ön ve arka yüzeylerde de böyle birer gerilmeler koymalıyım. O halde burada koyduğumuz gerilme de bizim tau'muz oldu. Ne kadar oldu bunun da büyüklüğü? kırk sekiz nokta sekiz yüz on bir megapascal. Bunu neden anlattım? Bir sonraki chapter'da buradaki gerilme durumuna ihtiyacımız var. Ne dedik buna? State of stress of point A. İşte size nefis bir sınav sorusu. Yavaş yavaş tekrar kendiniz çözün arkadaşlar.